Herkese yeniden merhaba. Bugün Nisan ayı favoriler videosuyla karşınızdayım. Umarım Nisan ayınız çok güzel geçmiştir ve çok güzel bir Mayıs ayı sizlerle beraber olur. Zaten yaz gelmeye başladı. Havalar çok sıcak artık. Gördüğünüz gibi tişörtle gezebiliyorum ben. Bugün özellikle sıcak hava. Ee, gelelim asıl konumuza. Nisan ayında neleri çok sevdim, neleri kullandım, neleri beğendim ya da beğenmedim. Öncelikle makyaj ürünlerinden başlıyorum. Ee, ilk ürünüm bir eyeliner. Maybelline'in Master Precise Curl isimli eyeliner'ı. Ürünü bu şekilde açıyoruz. Ucu gördüğünüz gibi kalın. Fakat kalın olması sizi korkutmasın. İnce uygulamalarda yapabiliyorsunuz. Gerçekten güzel. Eğer e, eyeliner sürmeyi beceremiyorsanız, kalem sürüyorsanız bunu deneyin. Gerçekten sürümü oldukça kolay. E, renk vermesi mükemmel. Gerçekten simsiyah bir rengi var ve gözünüzden kolaylıkla çıkmıyor. Güzel bir eyeliner. Fiyatı yirmi lira civarında, verdiğiniz paraya değecek bir ürün. Bir diğer ürünüm biraz pahalı segmentli bir ürün. Gurlain, Gurlain, Guerlain'ın Lip and Cheek Tint isimli ürünü. Ürün tek renk. Fiyatı da yüz elli lira civarında. Biraz pahalı bir ürün ama gerçekten çok güzel. Her tene uyabilecek bir renk. Bence bu yüzden tek renk. Yazın bu tarz ürünler gerçekten kurtarıcı oluyor. Çantanıza atçık hem dudağınıza uygulayabiliyorsunuz hem yanağınıza uygulayabiliyorsunuz. Genelde yağlı ciltler bu tarz ürünleri sevmez ama ben çok sevdim. Pudranın üzerine dahi uyguluyorum. Şu an suratımda da o var. Tenimle gerçekten bütünleştiğine inanıyorum. Güzel bir ürün. Kalıcılığı çok iyi. Ben tekrar aynı üründen alırım. Gerçekten uzun da sürecek gibi. Şişesi oje şişesi gibi olmasına rağmen içerisinde bereketli bayağı ürün e, var. Denemenizi tavsiye ederim. Ee, en azından gittiğiniz Boyner'dir, işte Debenhems'tir. Gittiğiniz yerde denersiniz. Hoşunuza giderse alabilirsiniz. Ama yaz için bu tarz bir ürün, sıvı allık ruj olabilecek bir ürün arıyorsanız bu ürüne şans verin derim. Geçelim diğer bir makyaj ürünüme. Bir kaş kalemi. Golden Rose'un kaş kalemi. Gerçekten çok güzel ama incecik bir kalem. Çabuk bitecektir ama fiyatı gayet uygun. on dokuz lira civarında. Birçok renk seçeneği bulunuyor. Eminim kaşınıza uygun renk bulabileceksiniz. Artık Golden Rose Shop'ları da birçok yerde görebiliyoruz ya da standlarından denediğinizde sevebileceğinizi düşünüyorum. Arkasında da fırçası var. Kolaylıkla uygulama yapabileceğiniz, fırçasıyla tarayabileceğiniz güzel bir ürün. Şans vermenizi tavsiye ederim.
Gelelim makyaj aksesuarlarına. Makyaj aksesuarı olarak iki ürünüm var. Bir tanesi bir fırça. The Body Shop'ın. Ben e, Guerlain'in allığını bu ürünle uyguluyorum. Bu fırçayla uyguluyorum. Sentetik bir fırça, kıl fırça değil. Bu nedenle krem ürünleri kullanırken çok etkili bir fırça. Güzel dağıtıyor. Küçük olduğu için de allık için ideal. Belki fondöten için biraz zorlayabilir ama allık, sıvı allıklar, krem allıklar için ideal bir fırça. Fiyatı ben indirimli almıştım sanırım. otuz lira civarında aldım ama daha pahalı olması lazım. Bir diğer makyaj aksesuarım da bir makyaj süngeri. Real Techniques'in turuncu süngeri. Ben daha önce pembe olanı da o e, prizma şeklinde olan süngerini de denedim. Ondan çok memnun kalmamıştım. Bunu yaklaşık iki aydır kullanıyorum. Ömrü bitmek üzere gerçekten. Ama çok yumuşak, ürün çok emmiyor. Güzel bir ürün, tavsiye ederim. Fiyatı da zaten artık Real Techniques durmadan indirime girdiği için çok güneş ürünüm var. E, Missha'nın All Around Safe Block isimli güneş kremi. Benim e, cildime güneş kremleri e, sivilce yapıyor. Çok çabuk sivilce yapıyor ama bu ürün gerçekten ne cildimi yağlandırdı ne sivilce yaptı. Zaten S P F elli plus koruma faktörü. Koruma faktörü de gayet iyi. Süt formunda, incecik yapıda. Zaten water, waterproofmuş ürün. Yazında severek kullanabileceğim, gönül rahatlığıyla da tavsiye edebileceğim bir ürün. Missha mavi şişedeki. Diğer favori ürünüm Makro Center'larda bulunan Cliven and Natura isimli markanın e, cadı fındığı içeren toniği. Yağlı bir cildiniz varsa bu toniği çok seveceksiniz. Fiyatı da zaten çok uygun. on beş lira civarında. Cildinizi e, yüz yıkama jelinin ardından gerçekten arındıran, gördüğünüz kirlere gözlerinizin inanamayacağı derecede cildinizi arındıran, güzel, kurutmayan ama cildi temizleyen bir tonik. Diğer favori ürünlerim de yine bu markaya ait saç kremi ve e, şampuanı. E, içerisinde yulaf özü olan seramidli şampuanı. Gerçekten bebe şampuanı gibi kokuyor. Ben bu videoda ne kadar gerçekten dedim anlatamam. Ama bebe şampuanı gibi kokuyor. Ve e, benim saçlarım market şampuanları, Gliss'inkini de kullandım. Daha önce Pantene, birkaç şampuan daha denedim. Market şampuanları benim saçıma iyi gelmiyor. Saçlarımı sanki inceltiyor. Zaten kıvırcık saçlar zorunlu, sorunlu saçlardır. E, sorunlarımı artıran şampuanlar oluyor. Genelde sülfatsız şampuanlar deniyorum, kullanıyorum. Bu şampuanda sülfat var ama saçıma çok zarar verdiğini düşünmediğim, güzel temizleyen, temizlerken arkasında sorunlar bırakmadan arınan güzel bir şampuan. Aynı markanın saç kremini de kullanıyorum. Arnikalı saç kremi. Retexturing özelliği var ama durulanan bir saç kremi. Durulanmayan saç kremi değil. Kutusuna aldanmayın.
Ee, ama gerçekten saçlarımı düzgün şekillendiriyor. Yani arkasından şekillendirici ürün kullanmasam bile ekstra bir ürün kullanmak zorundayım. Şimdi uçuş uçuş olmuyor kıvırcıklarım. Seviyorum, güzel kullanıyorum. Bir diğer favori ürünümse got to be'nin köpüğü. Bukle belirginleştirici köpük. Gerçekten buklelerimi belirginleştiriyor. Bir gerçekten daha bu videomda. <laughs> Buklelerimi belirginleştiriyor. Tutuculuğu orta seviyede, ne çok az ne çok fazla. Ebatı iyi, fiyatı uygun, güzel bir köpük. Eğer köpük arıyorsanız, kıvırcık saçlıysanız tavsiye ederim. Diğer bir saç ürünü favorim var, favorim var diyecektim ama bu benim favorim değil. Hatta sevmediğim ürün, bu ayın sevme, sevilmeyen ürünü Yves Rocher'un ee, ahududu sirkesi. Bu sirke elli kere sistem uyarısı veren kameram nedeniyle videomun son ürününü biraz zahmetli göstereceğim galiba. Sonunda videoyu bitirmek üzereyim inşallah. Son ürünüm ee, Yves Rocher'un sirkesi. Bu sirke ahududu sirkesi. Ama e, saçları parlatmak gibi bir vaadi var. Bence parlatmaktan ziyade saçları sertleştiriyor. En büyük özelliği saçları sertleştirmek. Parlatmadığını söyleyemem ama güzel bir ürün değil. Bana neyse ki hediye olarak vermişlerdi alışverişimin e, içerisinde. Para vermediğime sevindim. Bir daha almam. Kullanmayacağım, sevmediğim bir ürün. Benim favorilerim bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, diğer videolarımdan haberdar olmak için de kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.